Herkese selamlar. Ben Fehmi Uyar.net'in editörü. Bugün sizlerle JavaScript eğitim setimizin 89. dersi ile birlikteyiz. Bugün neyi göreceğiz? HTML DOM ile HTML elemanlarını nasıl bulup değiştireceğimizi göstereceğiz. Bakın diyor ki HTML DOM JavaScript'in HTML öğelerinin içeriğinin değiştirmesini sağlar. JavaScript'te document.write doğrudan HTML çıktısı yazmak için kullanılabilir. Bunu defaatle işledik zaten. Hemen bakalım nasıl bir şey oldu. Bakın Node.js ile harikalar diye yazdırdı ekrana. Document write'ı zaten defaatle gösterdim ben size. Şimdi bir HTML öğesinin içeriğini değiştirmenin en kolay yolu innerHTML özelliğini kullanmaktır. Bunu da defaatle söyledik zaten. Şu şekilde bir şeyler yazıyorum ve innerHTML ile herhangi bir HTML elementimin içeriğini değiştirebilir miyim diye bir bakalım. Ne yazıyor JavaScript? Hemen tekrardan bakıyorum. Bakın bu eğitim seti inşallah faydalı olmuştur diye değiştirdik. Bu en kolay yollarıydı. Bir HTML öz niteliğini, değerini değiştirmek de HTML DOM sayesinde mümkün. Hemen bakalım. Bakın HTML elemanlarını geçen ders işledik. Şimdi de HTML elemanlarını değiştirmeyi görüyoruz. Bakın innerHTML ile değiştirebiliyoruz. Bir de nasıl yapabiliyoruz bunu? Attribute ile yapabiliyoruz. Hemen şuraya ben bir resim ekleyeyim. Daha mantıklı bir örnek olması açısından. Geliyorum. Off.gif. Şuna ne diyelim? Kapalı. Işığın kapalı olduğunu belirtelim. Şuradaki division'ımı bir alta alıyorum. Şimdi ben buradaki attribute, source attribute'ünü etki edeyim. Bakın ilk önce bir görelim. Şöyle bir şey. Hemen geliyorum, diyorum ki şuraya bir ID vermemiz lazım. Ne diyelim? Picture diyelim. Resim demek İngilizce. Fotoğraf demek. Picture ID'sini alalım. Ne yapalım? Şimdi biz bunun attribute dediğimiz öz niteliğini değiştireceğiz. Attribute'ün artık ne olduğunu bilmeniz lazım. CSS, HTML bildiğinizi varsayıyorum zaten. Attribute HTML etiketlerinin içerisindeki bu yazdığımız özelliklere verdiğimiz isimlerdir. ID bir attribute'tür, alt bir attribute'tür, source bir attribute'tür, class'lar bir attribute'tür, width, height, genişlik, yükseklik, bunların hepsi birer attribute'tür. Geliyorum diyorum ki şurada hemen belirttiğim gibi nasıl değiştirebilirim? Attribute yaz diyor ve attribute'ün değerini ver diyor. Hemen geliyorum, attribute yazıyorum. Source'una müdahale etmek istediğimi söylüyorum. Source'unu ne yapmak istiyorsun diyor. Diyorum ki image nokta slash on nokta gif yapacağım. Resmimi değiştireceğim aslında diyorum. Bakın şurada hemen off nokta gif'i on nokta gif'e çevireceğim.
Nasıl çevireceğim? Tabii ki burada çevirmeyeceğim. Bir butona tıkladığımızda çevirelim. Böyle saçma olur. Şu şekilde bir metot oluşturalım. JavaScript diliyle yazacağımızı bildiriyoruz. Change. Change değiştirmek demek. CSS'i değiştir diye bir metot oluşturduk. Burada da değiştir diye bir buton ismi oluşturduk. Evet. Hatta bu butonu güzel bir class'la classlandırırsak daha iyi olmaz mı? Class diyorum. Bootstrap'ın kendi class'ını vereceğim. Buton diyorum. Buton dark diyelim. Daha güzel bir CSS olmuş olur. Evet. Bu daha güzel bir buton. Evet. Bu butona tıklandığında ne olacak? Change CSS fonksiyonu çalışacak. Hemen function diyorum. Gördüğünüz gibi ilk önce off. Hemen şurayı bir boşaltayım. Evet. Şimdi sadece resmim gözüküyor. Bu resmimin attribute, source attribute'ünü değiştireceğim. Bakalım değiştirecek mi? Bakın change dedim, yandı. Nasıl yaptı bunu? Aslında ben geldim dedim ki picture ID'li image etiketimin source attribute'üne etki et ve değerini değiştir. Ha, başka nasıl yapabiliriz? İkinci bir attribute değiştirme yöntemi de set attribute kodunu kullanmaktır. Set attribute'ün kullanımı da şu şekilde. Parantez açıp kapatıyorsunuz. İlk kısma ne yapmak istediğinizi belirtiyorsunuz. Mesela ben diyorum ki yüksekliği değiştireceğim. Hemen bakalım. Gördünüz mü? Uzadı. Hatta daha net görebilmeniz için şurayı 350 de yapabilirdim. Bakın gördünüz mü? Başarılı bir şekilde değiştirdik. Ya da burada genişliğini değiştirebilirdim. Width değerini değiştirebilirdim. Gördünüz mü? Yani ben istediğim attribute'e ulaşıp onunla oynayabilirim. Bu da mümkün JavaScript ile. Başka JavaScript'le ne yapılabilir? Style dediğimiz CSS'lerle rahatlıkla oynayabiliriz. Hemen oynayalım. Şu image'i bir silelim. Geliyorum buraya bir yazı yazalım. Burada bir yazı yazdık. Şimdi bunun CSS ile oynayacağız. Hemen burada bir değişken oluşturalım. Var diyorum. Change CSS diye bir değişken oluşturuyorum.
Result ID'mi içerisine atıyorum. Artık ben burada change CSS diyerek istediğim kadar style ile CSS'ine müdahale edebilirim. Style yazıyorum. Mesela rengini değiştireceğim. Ne diyeceğim? Color white diyeceğim. Yani beyaz yapacağım rengini. Hemen geliyorum. Change css nokta style. Aslında şunu kopyalayayım. Ne değiştirelim? Background color'ını değiştirelim. Yeşil yapalım. Padding verelim. İç boşluk. Hatta bir gözlemleyelim ilk önce. Bakın, change diyorum. Gördüğünüz gibi şunu atadı. Fakat ben yeterli değil. Diyorum ki padding'ini de değiştir. Ne diyeceğim? 16 piksellik bir padding vereyim. İç boşluk. Bakın, gördünüz mü? İç boşluk da verdi. CSS ile istediğim gibi oynayabiliyorum. JavaScript'te bunların hepsi mümkün. Bunların da yapıldığını bilmeniz gerekiyor. Şimdi ben asıl CSS ile oynamak için size bir animasyonlu bir şeyler yapmayı planlıyorum. Hemen geliyorum, diyorum ki şurada Box isimli bir ID verdim. Bir kutu oluşturdum ve bu kutunun içerisinde de hareket edecek animasyonu sağlayacağım bir kutu oluşturacağım. Buna da ne diyeceğim? Move diyelim. Hareket etmek anlamına geliyor move. Şöyle bir şey oluşturdum. Şu an hiçbir şey yok. Şu an hiçbir şey yok. Şimdi bunlara stil verme zamanı. Şunları sileyim. CSS kodunuzu yazmanız için şuradan zaten CSS ve HTML bildiğinizi varsayıyorum. Şurayı hızlandıracağım. Şimdi kutuma bir CSS uygulayacağım burada ve iç kutuma, move kutusuna da bir CSS uygulayacağım burada. Hemen geliyorum, diyorum ki box ID'li kutuma şu CSS'leri uygula. Şimdi CSS'lerimi yazıyorum. Width diyorum. Yüksekliği veriyorum. Height. Position sayfada hangi kısımda kalıyor? Relative diyorum. Background color. Background verelim. Bir background rengi verelim. Hemen bakalım nasıl bir şeye dönüştü. Gördüğünüz gibi şöyle bir şeye dönüştü. Ki ben bunu pek sevdiğimi söyleyemem. Genişliğini 700 yapalım. Evet, daha güzel. Hemen geliyorum. Move ID'li. Move hareket etmek demek. Yani adından da anlaşacağı gibi hareket eden bir kutu oluşturacağım.
Relative olmayacak. Sayfada bağımsız hareket edeceği için absolute demem gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde siyah bir kutuda oluşturmuş olduk. Şimdi CSS'lerle bununla oynama yapacağız ve istediğimiz sonucu elde edeceğiz. Geliyorum, diyorum ki bakın change CSS, tamam. Şunu bir silelim. Başka hangi değişkenleri kullanacağım? Position değişkeni kullanacağım. Pozisyonu belirlemek için. Tabii bunu sıfırdan başlatacağım. Sonra bir de hız. Hızla nasıl oynayacağım? Speed dediğimiz Türkçesi hız. Bir değişken oluşturalım. Hemen geliyorum Change CSS kısmına. ID'li division'ımı alıp bunun içerisine atacağım. Onda oynama yapacağız çünkü. Şimdi hızı belirleyeceğim. Oynama hızı. Speed. Hemen geliyorum. Diyorum ki set, geçen derslerde gösterdiğim set interval. Yani sürekli dönen, sonsuz bir şekilde dönen bir zamanlayıcı. Bunlar zamanlama olaylarıydı. Geçen derslerde bunları size anlattım. Repeat diye bir fonksiyon oluşturacağım. Repeat tekrarlamak demek. Ne kadar da tekrarlasın? 15 kez tekrarlasın. Örnek veriyorum. Hemen geliyorum, fonksiyon içerisinde fonksiyon yazacağım. Function. Şurada position değerini alıyorum hemen. Eşit eşitse 550. Bunları anlatacağım. 550 ise ne yapmaya çalışıyorum biliyor musunuz? Şu kutuyu şöyle çapraz getirip şurada sonlandıracağım. Sonlandırmam için artık neyi kullanmam gerekiyordu? Çünkü bu sonsuz bir zamanlama olayıydı set interval. Clear interval'ı kullanmam gerekiyordu. Hemen şurada sonlandıracağım. Speed. Speed, in set interval'ı speed değişkenini attım. Bu değişkeni sonlandıracağım. Ha, eğer bir sıkıntı yoksa devam edecek. Nasıl devam edecek? Diyeceğiz ki position'ı sürekli tek tek arttır. Ne yapmak istiyorum aslında? Şurada tek tek arttıra arttıra çaprazlama ilerleyecek. Change CSS'te bir değişiklik yapacağız tabii ki. Style diyorum. Top, yani yukarıdan boşluk bırak. Ne kadar boşluk bırak? Position değeri kadar. Şuradaki pozisyonu arttırıyoruz ya. Oradaki pozisyon kadar boşluk bırak. Hemen gelip şurada piksel de yazalım. Pikseli yazmazsanız olmaz. Change CSS style. Aynı zamanda soldan da boşluk bıraksın. Hem top ile üstten hem soldan boşluk bırakacağım. Ne için hem üstten hem soldan? Çünkü çapraz ilerlemesini istiyorum. O halde hem yukarıdan hem soldan sürekli uzaklaştıracağım bunu. Böylelikle çapraz olacak. Hemen bir bakalım. Bakın change diyorum. Bakın görüyor musunuz?
Yavaş bir şekilde ilerledi. Ve şurada durdu, gördünüz mü? Tabii bu çok yavaş oldu. Ben şunu 5'te ayarlayayım. 5'te çok hızlı sayılmaz. Sanırım 3 yeterli olacaktır. Evet, güzel. Peki şimdi kodlarımızı anlatmaya başlayalım. Bunlar zaten CSS. Bunlarla ilgili bir sıkıntınız yok. Şununla da ilgili bir sıkıntınız olduğunu düşünmüyorum. Bakın şurada. Move kutumu aldım. Query Selector ile Change CSS'e attım. Set interval ile zamanlama olayı yaptım ve repeat diye bir fonksiyon oluşturacağımı ve bunu hızını belirledim. 3 dedim. Geçen dersle set interval dersime bakabilirsiniz burayı anlamadıysanız. Bunu speed diye bir değişken atadım. Şimdi repeat fonksiyonumu çalıştırıyorum. Repeat tekrarlamak demek. If diyorum, eğer pozisyon 550 ise, bakın. Burada 600 pikseldi. Ben neden burada 550 verdim? Çünkü kutumun da kendisine ait bir 50 piksellik değeri var. Bu yüzden buraya 600 diyemeyiz. 600 dersem kutu taşıyacaktır. Bakın hemen göstereyim. Şuraya gelecek. Gördünüz mü? Şurada 50 pikselle 50 piksellik bir oynama oldu. Niçin öyle bir şey oldu? Aslında olay şöyle. Bakın şurası 600. Ben diyorum ki kutumu şurada, bak şurada kutum dursun. Nasıl duracak? Kutumun genişliği ve yüksekliği 50. Şurada o zaman 550 kalıyor. Şurada da 550 kalıyor. Değil mi? 550 piksel kalıyor. O halde ben en son clear'ı şurada durdurmam lazım. Yani şurada temizlemem lazım. Clear interval deyip burada durdurmam gerekiyor ki şurada durması için 550 kadar git ve dur emrini alabilsin. Tekrarlama, yani biraz daha ileriye götürme. Çünkü 550'den sonra zaten kendi 50'lik bir genişliği de var. Onu kullanacak. 550 aşağı indikten sonra kendisinin 50'lik bir yüksekliği var. Onu kullanacak. Bu yüzden 550 dedik şuraya. 550 olunca köşeye geldiğini anlıyor ve siliyoruz. Diyoruz ki intervali sil. Buna artık ihtiyaç yok. Tekrarlama. Else, eğer hala sona gelmediyse, hala şuralarda bir yerde ortada geliyor geliyor hareket ediyorken hala bitmiş sayılmaz. Sürekli position'ı bakın sıfırdan başlattık. Sürekli arttırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 öyle gidecek. Her arttırdığında ise hem yukarıdan hem soldan position piksel kadar boşluk bırakacak. Diyelim şurası 100 oldu. Şurası 100 piksel olacak. Şurası 100 piksel olacak. Bunları eşit alıyoruz ki düzgün bir şekilde, nizamlı bir şekilde çaprazlama ilerlesin. Her ikisi aynı anda.
Gördünüz mü? Başarılı bir şekilde CSS'lerle oynayabiliriz JavaScript'le. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.